Evet sevgili çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz zaman ölçü birimleri. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi zaman ölçü birimlerini hep beraber bakalım. Bir gün yirmi dört saat, bir hafta yedi gündür, bir ay dört hafta, bir yıl elli iki hafta, bir ay otuz veya otuz bir gündür, bir yıl on iki aydır, bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir, bir yıl dört mevsimdir. Şimdi aşağıda mevsimlerimiz verilmiş. Bu mevsimlere bakalım. Evet, mevsimlerimiz ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. İlkbahar mevsimine ait aylara bakalım. Mart, Nisan, Mayıs. Yaz mevsimine ait aylar Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar mevsimine ait aylar Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsimine ait aylar Aralık, Ocak, Şubat. Evet, mevsimimizin, yılımızın ilk ayı birinci ayımız Ocak ayıdır. Son ayımız Aralık on ikinci aydır. Evet, burada da takvimimiz var. Takvimimizde de bakalım Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yılın ilk ayı Ocak ayıdır. Son ayı Aralık ayıdır. Bir yılı bu şekilde tamamlarız. Bir yıl tamamlandıktan sonra Aralık'tan sonra tekrar neye başlarız? Ocak ayına başlarız. Evet, ekranda gördüğünüz gibi on iki tane ayımız vardır. Evet, bu örneğe bakalım. Derya salı günü doktora gitti. Doktor Derya'yı ilaçlarını kullanıp bir hafta sonra kontrole gelmesini söyledi. Doktora gideceği tarihi takvimine not etmek istedi. Bir hafta kaç gündü? Bir hafta yedi gündür. Haftanın günlerine bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın ilk günü pazartesidir. Hafta sonları cumartesi ve pazardır. Bir hafta yedi gündür. Bir ay otuz gündür.
Evet, Derya hangi gün doktora gitmişti? Ayın sekizinde doktora gitmişti. Yani salı günü. Doktor Derya'ya bir hafta sonra tekrar kontrole çağırmıştı. Bir hafta yedi gün olduğu için hep birlikte bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir hafta sonra yani yedi gün sonra ayın on beşi ne yapacak? Derya tekrar kontrole salı günü gidecek. Evet, buradaki örneklerimizi hep birlikte inceleyelim. Aynur her gün bir saat kitap okuyor. Bir haftada kaç saat kitap okur demiş. Bir hafta yedi gün olduğu için Aynur haftada yedi saat ne yapar? Kitap okur. İkinci örneğimize bakalım. Cem her gün saat sekiz otuzda servise biniyor ve yarım saat sonra okulda oluyor. Cem okula geldiğinde saat kaç olur? Aşağıda saatleri hazırladım çocuklar. Cem sekiz otuzda servise biniyor. Yani sekiz otuz dediğimiz neydi? sekiz buçuktu. Yarım saat sonra ne yapacak? Okula gelecek. Yarım saat sonra yani kaç dakika geçecek? otuz dakika geçecek. otuz dakika geçtikten sonra saatimiz kaç olur? Saatimiz dokuzdur. Cem saat dokuzda okula gelecek. Üçüncü sorumuza bakalım. Celal haftada iki gün yüzme kursuna gidiyor. beş haftada kaç gün kursa gitmiş olur? Celal haftada iki gün yüzme kursuna gidiyorsa beş haftada ne kadar gider? on gün yüzme kursuna gitmiş olur. Dördüncü sorumuz, Yeliz iki hafta önce gittiği okul gezisinde çok eğlendi. Yeliz geziye kaç gün önce gitmiştir? Evet, Yeliz iki hafta önce gitmiş. Bir hafta yedi gün olduğu için iki hafta ne eder? on dört gün eder. beş. Yasemin yılın ikinci ayında, Yusuf aynı yılın dokuzuncu ayında doğmuştur. Yasemin Yusuf'tan kaç ay büyüktür? Evet, her ikisi de aynı yıl içinde doğmuş. Yasemin yılın ikinci ayı. Bizim ikinci ayımız neydi? Şubat'tı.
Yusuf aynı yılın dokuzuncu ayında doğmuş. Bizim dokuzuncu ayımız Eylül ayıdır. O zaman Yasemin Yusuf'tan kaç yaş büyüktür? yedi ay büyüktür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.